Evet, merhaba sevgili çocuklar, merhaba sevgili anneler, babalar, babaanneler, anneanneler ve dedeler. Merhaba. Evet, bugünkü kitabımızın adı Diki, Maki ve Çoki'nin Orman Gezintisi. Hazır mısınız dinlemeye? Tamam. Ormanda yaşayan üç küçük kirpinin isimleri Diki, Maki ve Çoki'ydi. Bu üç kardeşin farklı özellikleri vardı. Örneğin Diki'nin dikenleri diğer kardeşlerine göre biraz daha uzundu. Diki hep burnunun dikine gider, inatçılık ederdi. Maki diğer kardeşlerine göre biraz daha kısa ve çok uysal olduğu için her söyleneni kabul eder, hiç itiraz etmezdi. Çoki ise her iki kardeşten daha uzun, daha iri ve her şeyi önce o öğrenmek isterdi. Anne kirpi bu üç yavrunun özelliklerini bilir ve onları hiç ayrım yapmadan çok severdi. Kış mevsimi bitmiş, bahar gelmiş, kirpi ailesi uykudan uyanmış, mis gibi çiçek kokularını içine çekmişlerdi. Diki sevinçle, "Yaşasın, bahar geldi, dışarıda, ormanda dolaşabiliriz." Maki hemen onayladı. "Evet, olabilir, dolaşabiliriz." Çoki, "Hayır, önce ben dolaşacağım." Anneleri, "Tamam, tamam çocuklar, birlikte dolaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Etrafınızı tanımanın ve arkadaşlar edinmenin zamanı geldi. Size izin veriyorum. Çıkın, dolaşın ama sakın geç kalmayın." Küçük kirpiler sevinçle dışarı çıktılar. Anneleri arkalarından seslendi. "Dikkatli olun, mesafenizi koruyun," dedi ve içeri girdi. Küçük kirpiler birbirlerine baktılar. Hmm, Diki, mesafenizi koruyun ne demek? Birbirlerine bakıp ne demek dediler ve düşünme sessizliği oluşturdular. Hmm. Bu sessizliği Çoki bozdu. "Hadi gidelim artık, orman bizi bekler." Küçük yavru kirpiler mis gibi kokan çiçekleri takip ettiler. Sarı papatyaların arasından geçtiler. Beyaz papatyalar, kırmızı gelincikler, dağ sümbülleri, ne kadar çok çiçek vardı. Hepsi de ne kadar güzeldi. Renkleri kırmızı, beyaz, sarı, pembe, hepsinin yeşil yaprakları. Kimisi yerde, kimisi ağaçta. Hepsinin de mis gibi kokan kokusu.
Çoki sevinçle haykırdı. Bunların hepsi benim olmalı. Maki uysal bir sesle olabilir. Diki, hayır olmaz. Çünkü bunlar ormanın, yani bizim. Çoki, hayır ormanın değil benim. Diki Çoki'ye bir soru sordu. Hmm, sen nerede yaşıyorsun Çoki? Çoki, ormanda. Diki, ee, bu çiçekler de ormanda olduğuna göre bu çiçekler hem ormanın hem senin hem de bizim. Maki yine uysal bir sesle, evet bizim. Çoki öfkeyle, hayır benim. Hayır bizim. Diki ve Çoki tartışmaya devam ederken Maki papatyaların arasından bir ses duydu. Susun, bir ses duydum. Vızz. Maki, bu bir, bu bir. Diki, sen kimsin? Evet, sen kimsin? Benim adım Vız Vız Arı. Çoki arıya yaklaştı. Çoki, arı mı? Ne güzel. Çoki biraz daha yaklaşmıştı. Çoki, kanatların sarı siyah, çizgilerin çok güzel. Arı vız vız, dur, yaklaşma, mesafeni koru. Çoki, mesafe mi? Nasıl yani? Arı vız vız, kendimizi korumamız için mesafeli olmalıyız. Diki, kendimizi neden koruyacağız? Arı vız vız, benim iğnemden seni, senin dikeninden beni. Yani birbirimizi korumak için mesafeyi koruyacağız diyerek başka bir çiçeğe kondu. Yavru kirpiler yine birbirlerine bakarak düşünme sessizliği oluşturdular. Hmm. Hmm. Sonra arı vız vız yine görüşelim diye seslenip el salladı. Yavru kirpiler biraz daha yürüdüler, yürüdüler. Diki yorulduğunu, bu yüzden de bir ağacın gölgesinde dinlenmek istediğini, Maki susadığını, Çoki karnının acıktığını ve taze yeşil otların arasına dalıp dalmak istediğini söyledi. Diki ve Çoki yine inatlaşmaya başladı, başladılar. Diki, önce benim dediğim olacak, dinleneceğiz. Çoki, hayır, önce taze yeşil otları yiyeceğiz. Maki, susun, susun artık. Benim hiç fikrimi sormuyorsunuz. Çoki şaşkın bir şekilde, ama sen hep bizim söylediğimizi kabul ediyor, hiç itiraz etmiyorsun. Maki, Evet, her dediğinizi kabul ediyorum. Çünkü kavga etmenizi, üzülmenizi istemiyorum. Konuştuğumda da beni hiç dinlemiyor, beni hiç duymuyorsunuz bile. Çoki ve Diki çok üzüldüler ve ikisi birbirine bakıp özür dileriz Maki. Diki, seni üzdüğümüzün farkında bile değildik. Çoki, gerçekten özür dileriz. Maki gülümseyerek tamam tamam affettim. Üç küçük yavru birbirine sarıldılar ve Diki, hadi şimdi sen söyle fikrini, biz de seni dinleyelim. Maki çok heyecanlandı ve çok mutlu oldu. Eh, bana söz verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, fikrimi açıklıyorum. Önce hepimiz biraz dinlenelim. Sonra dere kenarına giderken çok taze yeşil otları yer, Diki'ye bakarak belki de biz de yeriz. Sonra dere kenarına geldiğimizde kana kana su içeriz. Nasıl? İyi fikir değil mi? Diki ve Çoki kardeşlerinin bu güzel konuşmasını çok beğenmiş, onu alkışlamışlar ve ikisi birden harikasın Maki harika deyip Maki'nin fikrini uygulamaya başladılar. Önce biraz dinlendiler, sonra dere kenarına giderken taze yeşil otları yediler ve dere kenarına geldiklerinde kana kana su içerken sürekli hmm, zıplayan bir şey gördüler. Hop! İşte taşın üstünde. Ön bacakları kısa, arka bacakları uzun, yeşil bir şey. Bu neydi? Neydi? Merhaba, benim adım Zıpır Kurbağa. Üç kardeş şaşkınlıkla kurbağaya baktılar ve e, merhaba Zıpır Kurbağa, daha önce hiç kurbağa görmemiştik. İyi ya işte, şimdi görüyorsunuz. Sizin adınız ne? Benim adım Diki, benimki Maki, benimki de Çoki. Yine merakla Çoki kurbağaya Zıpır'a yaklaşmak istedi. Zıpır, dur, ne yapıyorsun? Mesafeni koru, orada kal. Çoki, neden diye sordu. Zıpır, çünkü benim kocaman dilimden seni, senin dikenlerinden kendimi korumalıyım. Yani mesafeli durup birbirimizi korumalıyız. Birbirini seven iyi arkadaşlar korurlar. Yavru kirpiler, yaşasın bir arkadaşımız daha oldu. Çoki hem de iyi ve mesafeli arkadaş.
Der ve hepsi birden gülüşürler. Maki, hadi artık eve geç kalacağız. Annemize, annemiz bize ne demişti? Sakın geç kalmayın. Hoşça kal zıpır kurbağa, yine görüşelim deyip yanından ayrılırken Diki, ne güzel bir gezinti oldu. Çoki, annemize anlatacağımız çok şeyimiz var. Hadi hadi daha hızlı deyip yokuş, yokuşu top gibi yuvarlanarak aşağıya doğru yuvarlandılar. İşte evlerine gelmişlerdi bile. Anne kirpi yavrularını görünce çok mutlu oldu. Anne kirpi, aferin size, tam zamanında geldiniz. Hadi bakalım, önce ellerinizi yıkamaya, içeri girmek için en önemli mesafe ellerini yıkamak. Ellerimizi yıkamadan kendimizi ve birbirimizi koruyamayız. Yavru kirpiler birbirlerine bakarak ve yine düşünme sessizliği, hmm, annelerinin ne demek istediğini anladılar ve ellerini yıkadıktan sonra sımsıkı sarıldılar. Evet, çok güzel değil mi? Evet, yavru kirpiler ormanda dolaşmışlar. Neyi öğrenmişler yavru kirpiler? Mesafeli olmalıyız değil mi? Birbirimizi korumak için mesafeli olmalıyız. Evet, aa, bu masalın yazarını söylemedik. Evet, bu masalımızın yazarı Ayşe Tosunoğlu. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.